Arkadaşlar modlu bir şekilde. Oy oy oy. Çok feci. Tank geliyor, tank. Tank gelecek arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım.
Hey, we gotta find the stairs.
Burada da adamlar var. Kestik arkadaşlar. Öldüreceğiz. Öldüreceğiz dostlar. Vur vur şunu arkadaşlar. Vur vur vur. Kestik. Kes abi. Kes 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 kes.
Sleeper!
Alıyoruz arkadaşlar.
Holy shit, they
O neydi? Ne, ne oluyor? Kes abi. Kes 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 kes. Kes burayı. Kes abi. Başka bir şey var mı burada? Kes abi burayı. Burayı da temizleyelim. Burayı da temizleyelim. Temizle. Temizle burayı da.
Hey, can somebody cover me? I'm gonna try to heal.
Ya daha dolmam, canımız var. Kes burayı da. Kes abi. Kes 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 kes. Keseriz. Başka bir yerde şey var mı? İlaç var. Başka bir şey var mı dostlar? Şu an bir şey yok. Buralara bakıyoruz. Oradan geçemeyiz. Kapıları açıp bakmamız lazım. Temiz mi değil mi diye. Hemen bir bakıyoruz arkadaşlar buralara bir. Baktık mı yok. Aşağıya doğru iniyoruz. İnelim. İniyoruz arkadaşlar. Kes kes abi. Kes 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 kes. Kes abicim. Kesiyoruz. Keselim dostlar. Keselim dostlar. Keselim. Kafasına vurdum. Kes abi. Kes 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 kes. Gel gel gel. Kestim seni. Seni de kestim. Kes abicim. Kes seni de. Seni de keselim. Seni de keselim kardeşim. Kestik mi? Keselim dostum seni de. Seni de kesiyoruz. Oo, gel bakalım. Kafana gitti. Keselim dostum. Dostum gel buraya. Keseceğiz dostum. Seni de kestik. Kestik mi kestik. Seni de kestik. Seni de kestik. Kes buraları, temizleyelim. Güzel oldu. Koş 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 koş.
Thank the Lord this one's still working.
Koş dostum.
Holy shit.
Dostum ne yapıyorsun? İyiyim.
This some sort of nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
Şimdi. Hadi bakalım. Çok iyiydi ya.
Shit, shit.
Kestik, bayağı iyiydi dostlar. Bayağı da güzeldi. Şimdi arkadaşlar left
Tell me, what's your name?
Ellis.
videosu çekiyoruz. Left.
My name's Ellis.
How about you?
People just call me Coach.
My name's Rochelle.
Bakalım.
You?
Oy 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 oy.
You did good out there, Rochelle.
Sisli sisli.
You too.
İlaç idare edelim, bunu saklayalım. Çok zor durumda kullanacağız.
All right, we're all friends now.
Hadi bakalım. Alalım silahımızı.
Guts. Now there's a sight for sore eyes.
Alo, hadi hadi hadi. Let's go, hadi hadi. Let's go, let's go. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go baby. Şimdi şu arkadaşları keselim. Kes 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 kes. Kes abi, kesiyorsun. Kesiyoruz şu arkadaşlar arkadaşlar. Keseceğiz. Orada bir adam var. Var. Çok feci. Kes abi kes. Ölmesi lazım. Kesmemiz lazım. Keselim. Oy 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 oy. Hadi bakalım. Keseceğiz. Bakalım. İlerleyeceğiz tabii ki de. Biz yanlış yere gitmeyelim de. Hadi hadi gel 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 gidiyoruz. Let's go serice.
This way, guys.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Through this door.
Açıyoruz kapıyı. Kesiyoruz. Kesiyoruz dostlar. Keselim. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Serice gidiyoruz.
Hey, I'm reloading.
Temizliyoruz dostlar. Temizleyelim. Temizle, temizle. Temizle, temizle, temizle. Temizle abi. Temizliyoruz. Temizle. Bum patladı. Patladı, patladı, patladı. Kes kes abi. Kesmemiz lazım o arkadaşları. Kes abi, kes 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 kes. Gir gir içeriye, gir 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 gir. Kapa kapa kapıyı. Temizleyelim önce. Heh. Çok iyiydi. Çok iyiydi arkadaşlar. Bayağı iyiydi. Eğlenceliydi. Like'ınızı, desteğinizi unutmayın arkadaşlar. Left, Left dört videosu çekiyoruz arkadaşlar. Çok iyi olacak. Left, Left videoları efsane olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi buralarda bir şeyler var mı bakacağız. Şöyle yapalım. F P S abicim yüz kırk dört yapalım. Şu an bu, bu bug'lı abi.
There's a gun store on the way to the mall.
Silah bug'lı.
What do you say we pay it a visit?
Now we're talking.
Bu silah bug'lı. Bunu fark ettim de.
I agree.
Bazı modlarda bug var arkadaşlar. Bakım lazım ama sonra bir şey yaparım. Şu an canımızı doldurduk.
Oh, yeah.
Gidiyoruz.
Yo.
Hadi ölmesi lazım.
Reloading.
Bu shotgun'da nasıl bug var bilmiyorum. Hadi bakalım. Devam edelim.
Hey, I'm reloading.
Haydi let's go, let's go. Alacağız. Alacağız kardeşim. Bayağı modlar var arkadaşlar.
Ölmeniz lazım. Öl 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 öl. Ölmesi lazım. Kes abi o arkadaşı da. O arkadaşı da kestik. Kestik kestik kestik. Let's go, gidiyoruz. Let's go, let's go, let's go. Let's go baby. Koş koş, adam var. Adam var abi.
Reload.
Koşuyoruz. Koş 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 koş.
We have got to get over that bridge.
Ta- Orada ne var? Boom var. Boom'u patlat. Kes abi. Burada buradakileri de kes.
Reloading.
Kestik mi? Kestik. Kes abi. Kes kes, kafayı direkt vur, temizle zaten. Burayı temizlememiz lazım. Hadi hadi hadi, temizle temizle. Temizle abi.
Weapons over here.
Burayı açalım bakalım. Burada bir şey var mı? Yok. Galiba yok. Testeremizi de alalım. Hadi bakalım. Gir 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 gir, kes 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 kes. Kes abicim, kes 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 kes. Burayı da temizleyelim mi? Temizleyelim. Temizleyelim burayı. Gelin bakayım siz. Oy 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 oy. Gel gel buraya. Nereye kaçıyorsun sen?
Reload.
Hayır hayır, üstüne atladı.
Good as any other name.
Adam orada. Şarjörümüzü dolduralım. Kes abi onu da. Kestik. Öldük. Öldü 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 öldü. Adamı çekiyor, adamı çekiyor. Adamı çekiyor.
Gotta reload.
Adamı çekiyor. Kes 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 kes. Kes abi, kes kes. Hepsini öldüreceğiz.
Zombies.
Kes bakayım. Kes kes bakayım. Kes bakalım. Hadi bakalım. Let's go. Koş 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 koş. Koş hacı. Koşuyoruz. Let's go. Koş. Niye şaka? Bu saatte video çekimi biliyorsun. Hı. Hadi arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Serice pompalımızı alalım. Oo bak, pompalı da çok iyiymiş. Bakım yapmak lazım harbiden. Modlarda bug var. Arkadaşlar modlarda bug var. Ee, kusura bakmayın, yeni modlar ekleyeceğim. Böyle bir mod eklemiştim de ya, bu buglıymış. Baksana, değil belki de, dur. Değil değil ya, normal. Şimdi nerede arkadaş? Tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor. Koş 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 koş.
Tank geliyor arkadaşlar. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Vur kafasına, vur kafasına. Vur kafasına. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Vur kafasına. Oy. Vur abi, vur bakayım. Vur bakalım. H S yemesi lazım. Tank öldü arkadaşlar.
What the hell is that?
Çok iyiydi.
No idea, but I don't think it's friendly.
Ekstra can al- alalım, içelim.
So that's a tank, huh?
Tamam.
Jesus, that thing is huge. That was some shit <laughs> right there.
Bu kapı niye kapandı? Dur.
Weapons.
Balta alalım. Balta daha iyi. Şimdi. Şimdi nerede o arkadaş? Ar. Keselim şöyle, keselim şöyle, keselim, keselim. A K al ya. A K adamdır. Aynen, modlu bir şekilde A K'miz arkadaşlar.
Reloading.
Aynen. İç bakalım.
Good to go.
Oh yarasın. Şimdi sese bakın arkadaşlar. Normalde böyle değil A K. Oy gel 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 gel. Gel gel gel. Hepsini keseceğiz arkadaşlar. Kes abi. Kes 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 kes. Let's go, let's go, let's go, kesiyoruz. Çok iyi. İkinci bölüme kadar gittik arkadaşlar. Şu an hadi bakalım. Kes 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 kes. Aşağı at. Kes abi. Tek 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 sık sık sıkarsak ölecektir arkadaşlar. Ölecekler. Öldüreceğiz. Çok iyi. Hemen oyun seslerini birazcık azıcık kısalım. Azıcık kısalım dostlar. Hadi bakalım, let's go. Beni bir şey çekti. Beni bir şey çekti. Ha.
Hey, I'm reloading.
Öldüreceğiz dostlar. Serice koşuyoruz. Koş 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 koş.
We're heading the right way.
Şuradan çıkalım. Hadi bakalım, adamlar var zaten. Hadi bakalım, alıyoruz dostlar.
I got a pipe bomb.
Koşuyoruz.
I'm not.
Oo, cadı var, cadı var, cadı var. Cadı var, cadı var dostlar, cadı var, cadı var, cadı, cadı, kes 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 cadıyı. Kes cadıyı. Cadıyı kes, cadıyı kes.
You done laying around now?
Yaratıkları da modladım ara sıra.
Reckon I'm okay.
Well, let's go.
Arkadaşlar.
Hey, thanks a lot.
That's okay.
Aynen. Cadıyı da şey yap. Cad arkamızda adam var, adam var.
Oh, yeah.
Koruyun kendinizi. Molotof alayım bir tane. Aldık mı?